Dünya insansız savunma teknolojilerine yöneliyor. Türkiye'de savunma alanında karada, denizde ve özellikle de havada insansız teknolojilerle öne çıkmaya başladı. Son hamlesiyle de deyim yerindeyse Şampiyonlar Ligi'nde yer alır hale geldi. Muharip insansız hava aracında önce Bayraktar Kızılelma, ardından da Anka 3 ile dünyanın konuştuğu bir ülke haline geldi. SuperHaber, gelecekte gelişmiş ülke ordularının hava gücünün yaklaşık %70'ini oluşturması beklenen jet motorlu insansız hava araçları dosyasını açıyor. Gelecekte hem askeri hem de sivil havacılıkta insansız araç teknolojilerinin öne çıkacağı konuşuluyor. Askeri anlamda insansız teknoloji, silahlı veya silahsız, insansız hava araçlarıyla kullanımı artan bir durumda. Yıllarca Türkiye'ye bu teknolojileri sağlamayan ABD ve İsrail'in yanı sıra çok sayıda gelişmiş ülke 2000'li yılların başında bu araçları kullanmaya başladı. Türkiye ise biraz gecikmeli de olsa bu alanda Baykar'ın Bayraktar TB2 ve Akıncı, TUSAŞ'ın Anka, Aksungur gibi araçlarıyla eksiğini kapattı. Özellikle Bayraktar TB2 terörle mücadelenin yanı sıra Karabağ Vatan Savaşı ve Rusya-Ukrayna Savaşı'nda kendini göstermesiyle dünyada konuşulur hale geldi. Konvansiyonel savaş uçaklarının sürdürülebilirliğinin sağlanması için artan maliyetler gelişmiş ülkeleri jet motorlu insansız savaş uçakları konusunda çalışmaya yöneltti. Bu sayede insan kaybının önüne geçilecekti. Ayrıca uçak kayıpları birinci derecede önemsenmeyecek, düşük maliyetli ve çok sayıda üretilebilecekti. Tasarlanan uçaklar tek başına görev yapabileceği gibi insanlı bir savaş uçağının harekat merkezi olarak görev alacağı bir operasyona filo halinde destek verebilecek şekilde de tasarlanmakta. Henüz hiçbir ordunun envanterinde yer almayan ve geliştirme çalışmaları devam eden uçakları derleyen MacTechno sitesinin bilgilerine göre dünyada Kızıl Elma ve Anka 3 haricinde geliştirme çalışmaları süren insansız taarruz uçakları listesi şu şekilde. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Kızılelma 14 Aralık 2022 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bu sayede Türk havacılık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birine imza atılmış oldu. 2013 yılında kavramsal tasarım çalışmaları gerçekleştirilen Muharip İnsansız Uçak Sistemi MİUS'a ait ilk tasarım görselleri 20 Temmuz 2021 tarihinde yayınlanmıştı. 12 Mart 2022 tarihinde projeye resmen Kızıl Elma ismi verilmişti. Türk mitolojisine göre ulaşılması hedeflenen ülküyü simgeleyen Kızıl Elma, gelecekteki hayallerimize de işaret ediyor. Uçuşa hazır olan prototip İlk kez 30 Ağustos 2022'de Samsun'da gerçekleştirilen Teknofest'te sergilendi. 19 Eylül 2022 tarihinde ilk motor entegrasyon testi başarıyla tamamlanan Kızıl Elma, 20 Kasım 2022'de otomatik taksi ve koşu testi tamamladı. Ayrıca 3 Aralık 2022'de teker kesme testi yapıldı ve uçak yerden hafifçe yükseldi. Son olarak 14 Aralık 2022'de ise Bayraktar Kızılelma ilk uçuşunu 18 dakikalık süreyle gerçekleştirdi. Düşük radar izi teknolojisine uygun olarak tasarlanan Kızıl Elma, dikey kuyruklar ve kanatlar sayesinde yüksek manevra kabiliyetine sahip. Kısa pistli uçak gemilerine katapulta gerek olmadan iniş kalkış yapabilecek olan Bayraktar Kızılelma tek bir varyant olmayacak. Planlamalara göre ilk versiyon Kızıl Elma A, Ukrayna üretimi Ivchenko Progress AI-25 TLT turbofan motorunu kullanarak ses hızının altında hareket edecek. AI-322F motorunu kullanacak Kızıl Elma B ise ses üstü hızlarda uçacak. Kızıl Elma C'de ise 2 adet AI-322F art yakıcılı motor kullanılması planlandı. 6 ton azami kalkış ağırlığına sahip olan Kızıl Elma tüm milli mühimmatları gövde içinde taşıyabilecek. Her kanat altında en az 3'er adet mühimmat istasyonuna sahip olacak. 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip olan uçakta milli AESA radarı kullanılacak. İnsansız olması dolayısıyla 5 saat havada kalabilecek, agresif manevralar yapabilecek olan Kızıl Elma çok riskli operasyonlarda görev alacak. Avustralya Kraliyet Hava Kuvvetleri için Boeing Avustralya tarafından geliştirilen ve Hayalet Yarasa ismi verilen uçak, yapay zeka kullanarak otonom görevleri yerine getirmek ve insanlı hava araçlarını desteklemek için tasarlandı. Tam ölçekli maketi 2019 yılında, ilk gerçek uçaksa 2020 yılında tanıtıldı. Prototipin ilk test uçuşuysa 27 Şubat 2021'de gerçekleştirildi. Ghost Bat, insansız savaş uçağının burun kısmında modüler bir görev paketi kullanıldı. Bu sistem muharebe, keşif gözetleme ve elektronik harp amacıyla değiştirilerek kullanılabilmekte. Bu sayede farklı görev tanımlarıyla kullanılması mümkün hale gelen Ghost Bat, bağımsız operasyonlar düzenleyebileceği gibi harekatı komuta eden insanlı uçak tarafından da yönetilebilecek. Ghost Bat'in ABD'de mi yoksa Avustralya'da mı üretileceği henüz bilinmiyor. Tasarım çalışmaları ise Avustralya'da devam ediyor. 2024-25 yıllarında envantere alınması planlanmış durumda.
İlk olarak 2019 yılında Rusya Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı bir videoyla görücüye çıkan Okhotnik B, 5. nesil Su-57 savaş uçaklarının kanat filosunda yer alması amacıyla tasarlandı. Rus kaynaklarına göre Okhotnik B, 25 ton azami kalkış ağırlığına ve 4000 kilometre operasyon menziline sahip. Bununla birlikte 20 tonluk boş ağırlığıyla 1000 kilometre hıza ve 6000 kilometre menzile ulaşabiliyor. Okhotnik B, bir adet Saturn Al-41F turbofan motordan güç alıyor. 2021 yılının Şubat ayında 4 adet Okhotnik B'nin keşif ve taarruz görevlerinde kullanılmak üzere bir amfibi taarruz gemisinde kullanılacağı açıklandı. Bununla birlikte 500 kilogram ağırlığında güdümsüz ilk mühimmat 2021 yılının Aralık ayında başarıyla ateşlendi. Okhotnik B insansız savaş uçağı her biri 2 ton olan 2 adet mühimmat taşıyabiliyor. Okhotnik B'nin radar izinin azaltılması amacıyla düz bir motor nozulu ve gövde içi silah istasyonları kullanılmış. Sistem %90 kompozit malzemeden üretilmiş ve özel bir malzeme ile kaplanmış. Ayrıca uçağın seri üretiminin 2024 yılında başlaması hedefleniyor. ABD donanması için geliştirilen insansız savaş uçağı Northrop Grumman X-47B ilk uçuşunu 2011 yılında gerçekleştirdi. İlk uçak gemisi iniş ve kalkışı 2013'te, ilk havadan yakıt ikmali ise 2015'te sağlandı. Bu denemeler herhangi bir operatör desteği olmadan otonom olarak gerçekleştirildi. Bu anlamda insansız savaş uçakları arasında tarihe geçti. Uçakta bir adet Pratt Whitney F100-220U turbofan motoru kullanılıyor. Boş ağırlığı ise 6350 kilo ve azami kalkış ağırlığı 20.215 kilogram olan X-47B havadan yakıt ikmali yapabilmekte. 12.190 metre irtifada görev yapabilen uçak dahili istasyonuna 2 tondan fazla silah yükleyebiliyor. X-47B insansız savaş uçağı düşük radar kesit alanı ve üst düzey sensörlere sahip. Şu ana kadar 2 adet üretilen ve kuyruksuz tasarıma sahip olan X-47B operasyonel olmasa da geleceğin savaş uçaklarının geliştirilmesi amacıyla çok önemli tecrübeler kazandırdı. İngiliz BAE Systems tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Taranis adını Keltlerin gök gürültüsü tanrısından alıyor. Taranis ilk uçuşunu 10 Ağustos 2013 tarihinde gerçekleştirdi. BAE Systems ile birlikte Rolls-Royce, General Electric ve Kinetic firmaları da projede görev yapmakta. Hem hava hem de kara hedeflerine karşı etkin olarak kullanılabilen Taranis, dünyanın her yerinde uydu aracılığıyla kontrol edilebilecek. Dahili füze istasyonu ve gelişmiş egzoz sistemi sayesinde radar izi azaltıldı. Uzunluğu 12.43 metre, yüksekliği 4 metre ve kanat açıklığı 10 metre olan uçak saatte 1100 kilometre maksimum hıza sahip. Yaklaşık 8.08 tonluk azami kalkış ağırlığına sahip olan insansız savaş uçağı Taranis, kıtalar arası menzile ulaşabilecek şekilde tasarlandı. Uçak bir adet Rolls-Royce Adour turbofan motorundan güç alıyor. Uçağın seri üretiminin 2030 yılında başlaması hedeflenmekte. Avrupa'nın 6. nesil savaş uçağı geliştirme programı kapsamında Taranis için elde edilen verilerin Fransızların Dassault Neuron'la birlikte kullanılması planlanıyor. Fransız Dassault liderliğinde geliştirilen Neuron projesine Yunanistan, İtalya, İspanya, İsveç ve İsviçre'de destek vermekte. İlk uçuşunu 1 Aralık 2012 tarihinde gerçekleştiren Neuron, 4900 kilogram boş ağırlığa sahip. Uzunluğu 9,5, kanat genişliği 12,5 metre olan uçak 980 kilometre maksimum hıza ulaşabiliyor. Neuron insansız savaş uçağı gücünü 2 adet Rolls-Royce Adour turbofan motordan almakta. Azami kalkış ağırlığı 7 ton. 2 adet 230 kilogram güdümlü bomba taşıyabiliyor. 2014 yılının Mart ayında bir Rafale savaş uçağı ve bir de Falcon 7X iş jeti ile Neuron 1 saat 50 dakika süren ortak uçuş gerçekleştirdi. Neuron hem deniz platformlarına hem de karaya iniş kalkış yapabilmekte. Deneysel amaçlı geliştirilen uçağın seri üretime ne zaman geçeceği ise belirsiz. İlk uçuşu 2011 yılının Nisan ayında gerçekleştiren Phantom Ray, Boeing tarafından şirket öz kaynakları kullanılarak geliştirilen bir insansız savaş uçağı. Bir adet General Electric F404E102D motorundan güç alan Phantom Ray, yaklaşık 2040 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine ve maksimum 1020 kilometre hıza sahip. İstihbarat, keşif gözetleme ve saldırı gibi standart görevlerin yanı sıra otonom havada yakıt ikmali özelliği de bulunmakta. Phantom Ray 11 metre uzunluğa, 15 metre kanat açıklığına ve 16.556 kilogram azami kalkış ağırlığına sahip. 12.000 metre irtifaya çıkabilen uçak 998 kilometre maksimum hıza ulaşabilmekte.
Türk TUSAŞ'ın çalışmalar konusunda bilgilendirdiği Anka 3 yüksek seviyede yük taşıma kapasitesi ve kuyruksuz yapıda üretilecek. Bu sayede düşük radar izi gibi özellikleriyle hava yer odaklı bir derin taarruz platformu olacak. Anka 3'ün yaklaşık 7 ton azami kalkış ağırlığına ve 0.7 Mach uçuş hızına sahip olması hedefleniyor. Mektekno, Anka 3'ün TUSAŞ tarafından geliştirilen milli muharip uçağın kanat filosunda yer almasının sürpriz olmayacağını ifade etmiş. İlk uçuşun Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023'te gerçekleştirilmesi planlanıyor. GJ-11 ilk uçuşu 21 Kasım 2013 tarihinde 20 dakika süreyle gerçekleştirdi. Gücünü bir adet Guizhou VS-13 art yakıcısız turbofan motordan alıyor. 12.2 metre uzunluğa, 14.4 metre kanat açıklığına ve 2.7 metre yüksekliğe sahip olan GJ-11, 2000 kilogram kapasiteli dahili bir silah bölmesine sahip. 2021 yılında Air Show China'da sergilenen GJ-11, amfibi taarruz gemilerinden otonom olarak havalanabilecek. Konsept çalışmaya göre GJ-11 insansız savaş uçakları Çin'in Chengdu J-20 savaş uçaklarının kanat filosunda görev yapacak. Almanya ve İspanya ortaklığıyla geliştirilen Barracuda'nın bir test uçuşunda iniş esnasında denize düşmesi üzerine proje durdurulmuştu. Yeniden tasarlanan Barracuda ilk uçuşunu 2009'da gerçekleştirdi. Henüz geliştirme aşamasında olan uçağın 300 kilogram faydalı yük taşıması bekleniyor. İlk etapta saldırı yetenekleri planlanmayan projede talep olması halinde silah taşıma istasyonu eklenebileceği belirtilmekte. Bu sebeple mevcut tasarım ticari olarak temin edilebilen hazır bileşenlerden oluşmakta. Çin'in CH-7 insansız savaş uçağı Zhuhai Air Show'da en çok dikkat çeken teknolojilerin başında geldi. KASK tarafından geliştirilen CH-7 10 metre uzunluğa ve 22 metre kanat açıklığına sahip. CH-7 13 kilometre irtifada görev yapabilmekte ve 15 saat havada kalabilmekte. X-47B'ye benzerliğiyle dikkat çeken CH-7 920 kilometre maksimum hıza ulaşabilmekte. Görüldüğü gibi dünyada sayılı ülkelerin sahip olacağı bu güç Türkiye'yi caydırıcılık anlamında daha da güçlendirirken aynı zamanda dünyada silah sanayinde Şampiyonlar Ligi'ne çıkaracak. Bu da hem ülkemizin güvenliğine hem de ekonomisine katkı anlamı taşımakta.